Herkese merhaba, iyi akşamlar dilerim. Bugün size çocuklarımızın parmak ucunda yürümesinden bahsetmek istiyorum. Genellikle çocuklarımız bir yaşında yürümeye başlarlar ve iki üç yaşına kadar bazen alışkanlık olarak da parmak ucunda yürüyebilirler. Yalnız iki üç yaşını geçtiği halde hala parmak ucunda yürüyorsa bir problem var demektir. Parmak ucunda yürüme genellikle çocuğumuzun alışkanlığından kaynaklı olabilir. Eğer çocuğumuz yürüteçte çok fazla vakit geçiriyorsa çocuğumuz normal bir şekilde yürümeyi değil kendini iteklemeyi öğrenecektir ve genellikle parmak ucunda yürüme alışkanlığı böyle kazanılıyor. Bazen çocuklarımızın doğuştan aşil tendonu, ayaklarının arkasındaki tendonun kısa olmasından dolayı parmak ucuna kalkabilirler. Eğer çocuğumuzun aşil tendonunun kısa olduğunu, gergin olduğunu düşünüyorsak çocuğumuza germe egzersizleri yaptırmamız lazım. Nasıl yaparız? Parmaklarını, ayağını doksan dereceye getirip ayağının altına masaj yapacağız. Çocuğumuzun ayağına bu şekilde germe egzersizi yaptırırken bazen zeytinyağından faydalanabiliriz. Aşil tendonuna güzelce zeytinyağı sürerek bir masaj yapabiliriz. Günde üç dört defa yirmi otuz kere bu germe egzersizini yaptığımızda aşil tendonumuz yavaş yavaş uzayacak ve çocuğumuz parmak ucunda yürümekten vazgeçecektir. Bazen çocuğumuz zor doğuma bağlı, uzun süre yeni doğan yoğun bakımda yatmaya bağlı ya da başka bir nörolojik hastalığa bağlı yine parmak ucunda yürüyebilir. Eğer çocuğumuzun oturması gecikmişse, konuşması gecikmişse, yürümesinde bir problem varsa, nöbet geçiriyorsa çocuk nöroloji ile beraber takip edilmesi gerekmektedir. Eğer çocuğumuzda otizm gibi bir durum varsa bu durumda da bazen parmak ucunda yürümeyle karşılaşıyoruz. Yalnız otizmde başka göz teması kurmama, konuşmanın gerilemesi, çevreye ilginin çok azalması gibi bir sürü başka semptomla beraber olacağı için otizm var mı yok mu diye değerlendirirken hepsini bir ele almak lazım. Bazen tek tarafta parmak ucunda yürümeyi görüyoruz. Eğer çocuğumuzda mesela kalça çıkığı gibi bir durum varsa, doğuştan bir bacağında kısalık varsa çocuk bacak boyunu ayak boylarını eşitlemek için yine bir ayağının parmak ucunda yürümesi görülebilir. Bu durumda da tanıya yönelik tedavi yapmamız gerekir. Eğer çocuğumuzda bir hastalık yoksa ve parmak ucunda yürüyorsa çocuğumuza şu hareketleri yaptırabiliriz. Çocuğumuzu her zaman düz zeminde değil engebeli yüzeylerde de yürütelim. Bağda bahçede gezerken o taşın toprağın arasında çocuğumuz ayak kaslarını geliştirecek ve dengesi gelişecektir. Ayak kaslarımız gelişeceği için çocuğumuz hem dengeli yürümeye başlayacak hem de o parmak ucuna basma azalacaktır. Eğer siz de bizim gibi denize yakın olan yerlerde yaşıyorsanız yaz döneminde çocuğumuzu deniz kenarında yalın ayak yürütebiliriz ve bu şekilde parmak ucunda yürüme azalır. Evde çocuğumuzun ellerinden tutup onu geri geri yürüterek de ayak kaslarının gelişmesine, topuğunun yere değmesine yardımcı olabiliriz. Herkese iyi günler dilerim. Sağlıcakla kalın.